Merhaba, ben Kaan. 11 yaşındayım. Büyüyünce bilim insanı olmak istiyorum. Çünkü deney yapmayı çok seviyorum. 23 Nisan kutlu olsun.
Öğretmen olmak istiyorum. Atatürk'ü çok seviyorum. 23 Nisan'da sizi çok seviyorum.
Ben büyüyünce subay olmak istiyorum. Yurdumu alçaklardan korumak istiyorum. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Çocuklar geleceğin güvencesi, yaşama sevincimizdir.
Merhaba. Benim mesleğim pilot. Ulu Önder Atatürk 23 Nisan'ı bize sundu. 23 Nisan'ınız kutlu olsun.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Ayşe Liva. Öncelikle hepinizin 23 Nisan'ı kutlu olsun. Büyüyünce İngilizce öğretmeni olmak istiyorum. Çünkü yurt dışında gezmek istediğim yerler var ve onlara Türkleri temsil etmek istiyorum. Bay bay.
Yaşasın 23 Nisan!
23 Nisan. Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk armağanı, yaşa 23 Nisan.
Öncelikle 23 Nisan Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Ben büyüyünce veteriner olmayı tercih ettim. Çünkü hayvanları çok seviyorum. Hayvanların da bir canı var. Onlar da acı çekebilir. Onların yanında durmak adına veteriner olmayı tercih ettim. Bayramınız kutlu olsun.
Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Merhaba, ben Hasan Yağız. Büyüyünce doktor olmak istiyorum. Çünkü bu hastalık döneminde insanlara yardım etmek istiyorum. Tüm çocukların 23 Nisan bayramı kutlu olsun.
Ben büyüyünce hakim olmak istiyorum. Adaleti sağlamak için. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Derin Nisa, büyüyünce ne olmak istiyorsun kızım?
Öğretmen.
Öğretmen. Neden öğretmen olmak istiyorsun?
Bilge'm öğretmen ya.
Onun için. Peki sen öğretmen olursan öğrencilerine, çocuklara ne yaptıracaksın okulda?
Ders.
Başka?
Oyunlar.
Hangi oyunlar oynatacaksın?
Mesela okulumda bir oyuncaklar var. Onlarla bir de etkinlikler hazırlayacağım.
Aferin sana kızım. Bir de 23 Nisan kutlu olsun der misin? De bakalım.
23 Nisan kutlu olsun.
Ben büyüyünce hakim olmayı düşünüyorum. Hakim olmamın sebebi de gerekli cezaların verilmemesi. Ben hakim olursam gerekli cezaları vereceğim. Mesela kadına şiddet oldu. Bir yıl yatırdılar, 2 yıl yatırdılar. Gerekli cezayı vermeden dışarı attılar. Çocuğa tecavüz oldu, kadına tecavüz oldu. Bir yıl yatırdılar, 2 yıl yatırdılar. Sonra gittiler dışarıda başka birilerini katlediyor. Hayvanlar zarar veriyor. Böyle yanlış bir şey olduğunu herkes biliyor ama kimse de umursamıyor. Ben inşallah hakim olup gerekli cezalarını vereceğim.
Atatürk'ten bize bu bayram armağan kaldı. Büyüyünce en çok istediğim meslek komando olmak. Çünkü ülkemizi işgal eden insanları def etmek istiyorum ülkemizden.
Güneş, büyüdüğün zaman ne olmak istersin?
İtfaiyeci.
Neden?
Çünkü yangınları söndürmek için her bir insan evi yanabilir.
Kumsal, büyüyünce ne olmak istersin?
Ben doktor olmak istiyorum.
Neden?
Çünkü insanları iyileştirip onları tedavi etmek için.
Benim adım Ilgaz Alaçam. Bunlar da benim güzelcik kuşlarım. Bak, şşt, kavga yok. Bunlar bazen kavga ediyor. Özüm, bana bak, hadi kameraya bakın. Televizyona çıkıyorsunuz.
<laughs> Tamam, şimdi büyüyünce ne olacak?
Büyüyünce ben bilgisayar mühendisi olacağım. Nedeni ben o bilgisayarları var ya ve 23 Nisan'a çok az kaldı. Tam 3 gün kaldı. Yani bakın. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 23. 23 Nisan kutlu olsun.
Merhaba.
Merhabalar.
Buraya.
Benim adım Deniz. 6 yaşındayım. Ben 5 yaşındayım. Bu da benim kuşlarım. Doğru mu?
Evet.
Büyürken tren çabuk olacak, uzaklara geçecek. 23 Nisan kutlu olsun. 3 gün kaldı. Yarından sonra 22 Nisan. İyi.
Evet, hoşça kal.
Hoşça kal.
Ben büyüyünce yazar olmak istiyorum. Nedeni de işte büyüyünce benim yaşımdaki çocuklar benim yazdığım yazıları okusun ve okurken beni ansın ve mutlu olsunlar diye bu mesleği seçtim. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan Çocuk Bayramı'nı çok seviyoruz.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram.
Merhaba, ben Selin Özdemir. 7 yaşındayım. Ben büyüyünce müzikle ilgilenmek istiyorum. Nedeni ise ben müziği çok seviyorum. Atatürk'ün bize armağan ettiği 23 Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Merhaba, ben Elvin, 7. sınıf öğrencisiyim. Ben büyüyünce veteriner olmak istiyorum. Sokaktaki hayvanları tedavi etmek istiyorum. Atatürk'ü çok seviyorum ve ruhu şad olsun. Bu 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı bize armağan ettiği için çok teşekkür ederim. Ruhu şad olsun. Ne mutlu Türk'üm diye.
Ben Kayra, büyüyünce polis olmak istiyorum. Vatanıma milletime hayırlı bir insan olmak istiyorum. Atatürk'ün kurduğu bu ülkede polis olmak benim için bir gururdur.
Merhaba, benim adım Hazel Aydın, 9 yaşındayım. Büyüyünce bilim insanı olmak istiyorum çünkü bilimi, deneyleri çok seviyorum. Ayrıca araştırmayı da çok seviyorum. Büyüyünce insanlara yararlı buluşlar yapmak istiyorum. Atatürk'ün bizlere armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamamıza çok az kaldı. Hepinizin bayramını şimdiden kutluyorum.
23 Nisan Çocuk Bayramı'nı çok seviyoruz. Kemal Atatürk'ü çok seviyoruz, ona minnettarız. Büyüyünce öğretmen olmak istiyorum.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, ömürlük büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram.
Ben Dilan Koç, 11 yaşındayım. İç mimar olmak istiyorum. Nedeni yaratıcılığın özgürce ortaya çıktığı bir meslek olduğu için Atatürk'ün bizlere armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.
Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk, yaşasın 23 Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun, yurdumuzu korursun, yaşasın 23 Nisan. Bugün gençlik günüdür, Türklerin düğünüdür, milletimin ünüdür, yaşasın 23 Nisan.
Sevgili atam, seni görmedim ama bizim için yaptıklarını öğrendikçe seni daha çok seviyorum. Senin sayende sevdiklerimle özgür yaşıyorum. Okula gidiyorum, oyunlar oynuyorum. Bize hediye ettiğin bayram için sana teşekkür ederim. Yaşasın 23 Nisan.
Ben Gizem Ece Çevik, 11 yaşındayım. Büyüyünce dansçı, şarkıcı ve oyuncu olmak istiyorum. 7 yaşındayken grup olarak katıldığımız bir TV kanalının açtığı yarışmada birinci olduk. O günden sonra sanata olan ilgim daha da arttı. Ulu Önder Atatürk'ün tüm çocuklara armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Doktor olmak istiyorum.
Peki neden doktor olmak istiyorsun?
Çünkü insanlara yardım edip onları iyileştirmek istiyorum.
Evet. Evet oğlum, büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Dondurmacı.
Neden?
Çünkü hem yorulmam, çocuklara dondurma yaparım.
Bir mesajın var mı 23 Nisan için?
23 Nisan kutlu olsun. Ben büyüyünce dansçı olmak istiyorum. Dans etmeyi çok seviyorum.
23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun.
Merhaba, ben Zühre Naz Kasım, 9 yaşındayım. 3. sınıfa gidiyorum. Büyüyünce piyanist olmak istiyorum. Çünkü müziği ve piyano çalmayı çok seviyorum. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyorum. Bize bu bayramı armağan eden Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygı ve rahmetle anıyoruz.
Ben büyüyünce doktor olmak istiyorum. Çocukları iyileştirmek istiyorum. 23 Nisan Egemenlik ve Ulus Bayramınız kutlu olsun.
Dilan, sen büyüyünce ne olacaksın? Ne olmak istiyorsun?
Öğretmen.
Neden?
Çünkü çocuklara AFB öğreteceğim.
Aferin sana.
23 Nisan kutlu olsun. Ben Zeynep Çetin, 6 yaşındayım.
Büyüyünce öğretmen olmak istiyorum. Çocuklara bir şey öğretmeyi çok seviyorum. 23 Nisan'ınız kutlu olsun. Ben Hazal Kudu, 6 yaşındayım. Büyüyünce öğretmen olacağım çünkü çocukları çok seviyorum. 23 Nisan kutlu olsun. Ben Gamze Duvar Demirkan, 6 yaşındayım. Bale yapmak istiyorum. 23 Nisan kutlu olsun. Ben Uras Recepoğlu, 6 yaşındayım. Öğretmen olmayı istiyorum. Çünkü çocuklarımı çok seviyorum. 23 Nisan kutlu olsun. Ben İsa Gül, 6 yaşındayım ve büyüyünce polis olmak istiyorum. Çünkü insanları korumak istiyorum. 23 Nisan kutlu olsun. Ben Sibel Kurtlar, 6 yaşındayım. Büyüyünce doktor olmak istiyorum. Çünkü insanların hastalıklarını iyileştirmek istiyorum. 23 Nisan bayramınız kutlu olsun.
Bugün atamızdan bize armağan olan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. 23 Nisan bize armağan, içimizi kıpır kıpır yapan, gösterilerde neşelendiren, her yıl bize mutluluğu hatırlatan 23 Nisan.
Bugün 23 Nisan. En güzel şiirleri okuyalım bu bayram. Sevinelim, coşalım. Bugün 23 Nisan. İşte neşe, işte haz. Bundan ünlü gün olmaz. Bu ne güzel şeref şan. Bugün 23 Nisan.
Ben Mine Usta Osman, 6 yaşındayım. Okulu çok seviyorum. Büyüyünce öğretmen olacağım. 23 Nisan kutlu olsun çocuklar. Ben Zeren Sonkaya, 6 yaşındayım. Büyüyünce doktor olmak istiyorum. Çünkü bütün dünyayı dolaşıp hastaları iyileştirmek istiyorum. 23 Nisan'ınız kutlu olsun. Ben Elmira Küçük Aslan, 6 yaşındayım. Büyüyünce öğretmen olmak istiyorum. Çünkü öğrencileri sayıları öğretmek istiyorum. 23 Nisan'ınız kutlu olsun. Ben Mirgün Fidan, 6 yaşındayım. Büyüyünce polis olmak istiyorum. Çünkü en sevdiğim şey polis. 23 Nisan bayramınız kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun.
Öpücük at.
Hacım seni seviyorum.
Ben Rüzgar, 23 Nisan'ınız kutlu olsun. Büyüyünce diş doktoru olacağım. 23 Nisan'ınız kutlu olsun.
Merhaba. Adım Eymen Ali Çelik. Birinci sınıfa gidiyorum. 6 yaşındayım. Astronot olmak istiyorum. Çünkü yeni gezegenler keşfetmek, güneşe en çok yaklaşan astronot olmak istiyorum. Ve Venüs'e gitmek. Ama gidebilir miyim bilmiyorum. Çünkü çok sıcak bir gezegen. Şimdi size 23 Nisan şiiri okumak istiyorum. 23 Nisan, bu bayram bizlere atamızdan armağan. Sevinelim çocuklar, bugün 23 Nisan. Şanlı bayrağımızla donatalım dört yana. Büyük coşku içinde kutlayalım bayramı. Bayramımızı kutluyorum ve atamıza, Atatürk'e teşekkür ediyoruz.